Selamünaleyküm arkadaşlar. Gürünümüzü aldık. Biraz daha da gezelim dedik. Çiriş toplayacağız inşallah biraz da. Tabi yavrusunu da aldık. Ay. Bakalım şimdi burada piknik yapıyorlar arkadaşlar. Onlara zarar vermesin diye yere tuttum şeyini. Olur ya. Ama şimdi de şu güzel yerlerde gezeceğiz inşallah arkadaşlar. Şunlara bakalım. Sarısı, moru, beyazı. Baharın gelişiyle arkadaşlar bizim buralar çok güzel oldu. Şimdi gürünü de salıyoruz. Allah kolaylık versin bize. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Aferin. Bundan sonraki dağdakiler düşünsün. Gel ağa gel. Ağa da sensin, paşa da gel. Arkadaşlar bizim şeyimiz çiriş miriş değil. Bizimki hepsi bahane. Önemli olan biraz gezmek, zaman geçirmek, temiz hava almak, gürünü gezdirmek. Çirişi bilir miyiz biz bu? Görürsek biliriz değil mi? Sen bilmiyorsun. <laughs>
Burada bir tane numune alayım mı?
<laughs> Yok yok. Yok. Diğer arkadaşlar çiriş toplamışlar. Numune alalım mı diyor. Biz de köylü çocuğuyuz göğe.
Benden dalga geçme var mı? Çiçekleri bile açmış, bak olgunlaşmış o.
Şimdi şu ize bak dedim. Neydi? At izi miydi? Özkan'ı yedirdim. Ne dedim? Bir izledim. Özkan domuz izi mi dedi?
Domuz izi dedi.
İnek izi dedi dedim o zaman. İnek izine domuz izi dedim. Özkan yediydi. Bu buralarda olmaz. Şöyle kayalıkların aralarında olur.
Ayak altlarında olmaz.
Yok buralarda kolay kolay olmaz. Bak ciddi
Oy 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 oy, çiğdemin güzelliğine bak ya.
çiğdem mi o?
Abi sen de çiğdem mi diyeceğin, başka bir şey diyeceğin.
Yeme ha. Geç oruçlusun.
Çiğdem ya, şuna güzelliğine bak Allah'ım ya.
Bu neydi?
Tanımadığım bir ot. Sümbül değil ama ya, senin aradığın beklediğin değil o.
Tarhana çiçeği o.
Sallıyor.
Salla yavrum, salla güzel.
<laughs> Güzel koku.
Vallahi sümbülün, ha sümbül bu çakıt. Sümbül sümbül.
Ha.
Mor sümbül ama. Bizim asıl aradığımız mavisi olan.
Ha bu da görür. <coughs> Gürünü çek ya. Sen ne yapacaksın güvenli şeyleri? Şimdi gideceğiz karların içine gezeceğiz gürün. Değil mi oğlum? He? Dur bakayım şöyle. Aferin benim oğlum. Sana biraz hava aldırak şöyle. Temiz temiz havalar al.
Seninle hiç gezmedi değil mi Molu bu? İlk defa. Şimdi arkadaşlar Gürün'ün özelliği. Şimdi beraber amcaoğluyla beraber ilk defa geziyor. Ama bizle beraber olduğu için hiçbir şey demiyor. Sonradan yaklaşsan sıkıntı. Bak sümbül. Şuralarda var. Aynı o sümbülden bir sürü var. Biraz önce verdiğim mor. Hadi oğlum hadi hadi hadi. Ara ara ara. Aga. Nereye getirdiniz beni diyorsun değil mi lan? Gel gel. Gel oğlum gel. Patronuna şeyi de mi getirseydik diğerinde? Şimdi arkadaşlar her zaman yaptığım gibi gene Gürün'ü biraz arabada koşturdum arkasına. Dili ondan çıkmış. Sonra bize ayak uydurmasında rahat oluyor böyle. Biraz havasını alırsak. Değil mi lan? Değil mi oğlum? Adam adam.
Susadın mı ne? Korkma oğlum, babana baban.
Baba şefkatine yaklaş görün. Şöyle biraz gidelim vallahi mi? Yoksa bu tarafa mı gidelim?
İstersen bak. Şu bayanın üstüne çık.
Yürü şöyle gidelim bakalım.
Gelmiş yok.
Hatırlıyorsun değil mi? Özkan sever öyle.
Oğlum sen benim verdiğin var, şimdi bunu kokla sen, ben sana getireyim. Öyle değil de orucunuzu bozduracaksın. Sen yeme değil, koklayarak da orucunu bozarsın.
Allah Allah.
Ya. Bire isteye kokusunu çekersin. Lan bu sarhoş etmiyor, şey etmiyor, gönlünü hoş ediyor.
<laughs> Gönlünü hoş ediyor.
Orada bir boş. Oğlum sen de benim gönlümü hoş ediyorsun lan yürü.
Arkadaşlar güzel şeyler bulduk. Zaten gerçi dayı oğlum yanımda, amca oğlum yanımda, onlar biraz aşağıda kaldılar. Görünün biz yukarılarda neler bulduk neler. Sümbül arkadaşlar muazzam kokuyor zaten. Sonra dağ çayı, bunun kokusu daha da bir güzel. Sonra tabii biz asıl geliş amacımız buydu. Çok buluruz sandık. Maalesef çiriş diyoruz biz buna. Çok güzel böreği olur. Ben kafaya koydum. Eğer ki zaten bunu şey yapmasam bile
Sapını da göster.
şu şekilde de. Eğer ki zaten şey yapamazsam, bulamazsak biz bunu her türlü manavdan alacağız. Gene de yiyeceğiz arkadaşlar. Yani üçü de üç değişik koku. Sonra tabii biz gördüğünüz üzere muazzam bir poşetle geldik. <laughs>
Dolduracağız diye.
<laughs> Göğe dolduracaktık. Ama fiyasko. Atıyor mu içine? <laughs> Neyse de önemli olan gezmek de arkadaşlar, geziyor biz. Değil mi Gürün? Ama Gürün kayaların üstüne kadar gezdi benden. Çekti oralar Özkan.
Göremedim ki.
<laughs> Nereye gittiysem geldi. Kayaların üstüne. Beni yalnız bırakmadı. Aferin lan benim oğlum.
Fındık da bizi bırakmadı. Gel buraya. Gel.
Burada da şu akan suyu da çek yavaş yavaş şöyle ufak ufak. Değil mi Gürün? Kimin tasında bu? Özkan. Şuradan bizi bir alır mı? Gel la. Ağa gel buraya. Ağa gel. Gel oğlum gel.
Baban lan baban.
Şöyle aşağı doğru inelim mi? Ama bu arada ayağıma oturdum biliyor musun sen? Tam ayağıma oturmuş ha.
Bunda getirdim.
Gerçi sağlam yere aldı. Abo, hadi gidelim.
Bunun verdiği güveni kim verir?
Aha şu.
Güvenli,
2 sene sonra.
güvenli bilmem de köpeğin hoşuna gitmesi benim hoşuma gitti. Böyle özgür kendini hissettiğini fark
Şimdi arkadaşlar bayağı bir yer gezdik. Yorulduk. Şimdi yolun sonuna geldik. Arkadaşlar şu anda gördüğüm kadarıyla buralarda bolca kurt vardır. Çünkü kurdu rahatsız edecek hiçbir şey yok. Yaylacıların yerleri buralar. Yazın buralara gelmiştik. 2-3 aile yaylacı vardı. Şimdi kurtlar oturmuşlar, dişlerini keskinliyorlar. Yaylacıların gelmelerini bekliyorlar. <laughs> Tabii yaylacılar bizi izlerlerse korkarlar, gelmezler de. Gerçekten şu anda kurtlar aç. Sadece domuz peşindeler. Domuz sürülerinden yavru kaparlarsa kaplar. Leş bir yerde bulurlarsa yerler o şekilde. Şimdi arkadaşlar bu gezdiğimiz yerlerde bir yerde sıkıştırdığı zaman kurt koyunu hiçbir şans vermez. Hiçbir şekilde. Tabii kurt da köpeğin elinden çok rahat kurtulur. Çünkü muazzam sarplık yer, sarp kayalık yerler.
Himalayaları aklıma getiriyor bu şeyler, görüntüler. Çok muazzam bir görüntü. Şimdi arkadaşlar buraya geldiklerinde sağlam, çok sağlam köpeklerin olacak. Ki kurdu buralardan def etsin. Yoksa böyle rast gelen köpeklerle davar yayarsanız maalesef buralarda çok zayiat verirsiniz. Şimdi bunlar sakin. Şu ileride hemen arkadaşlar bir ağıl, yazlık aynı ağılda kalıyorlar. Kışın tabi boşaltıyorlar. Geçenlerde ağalın içine gitti adam sahibi. Ağılda iki tane kurt yatıyormuş. Yani orayı sıcak bulmuşlar. Tabi ne yaptılar? Hemen pencereden atlayıp öbür taraftan kaçmışlar. Hemen her tarafta kurt var şu anda. Yaylacılar dört gözle bekliyorlar. <laughs> Allah yardımcılar olsun. Yaylacıların da işleri zor tabi. Ama işte yaylacılarda bir sıkıntı arkadaşlar, derme çatma köpekler besliyorlar. Yani böyle sağlam köpek besleyen, yani köpek merakı olan kişiler olduğu zaman sıkıntı olmaz. Merak yoksa maalesef sağlam köpek beslemiyorlar. Ondan da çok zayiat veriyorlar. 2 tane 3 tane geçi parasını verip sağlam köpekler elde şey yapsalar, enikler alıp o şekilde besleseler. Şimdi biz
Burada vereceğini kendi kesip yiyebilirdi işte.
yani şimdi bir de şöyle diyorlar mesela. Geçenlerde bir genç çobanı çektim. Köpek çiftleştirseydin ya filan. Evet arkadaşlar, zaten çiftleştirdim. Nasıl? Çünkü çocuğa söz verdik. Poyraz'ın torununu çiftleştirdik. Şimdi bu tarzda insanlar da şey yaptığı zaman her şey böyle yukarıdan inip de rahat bir şekilde elde ettikleri zaman kıymeti anlaşılmıyor. Onun için bir bedel ödemeleri lazım. O bedel ne olur? Mesela ben diyorum dişi getireceksin, besleyeceksin, büyüteceksin. Sonra getirip ben çekerim diyorum mesela. Veyahut da mesela bir orada ne bir emek vardır. Öbür türlü ya da ben emek vereceğim, benim emeğimin karşılığını vereceğim. O tarzda kıymeti o zaman daha çok anlaşılır. Yani bizim günümüzdeki insanlar bir eşyayı mesela ne diyeyim ben sana? Şu yavruyu diyeyim, hemen yanımdaki bu. Bunu eğer ki ben 10 milyar verip aldıysam benim için çok kıymetlidir. Hiçbir inle şeyi yani evde yatırırım. 10 milyar verdim ya. Yani bizim insanların psikolojisi öyle şu anda. Eğer ki bu bana hediye edildiyse sokağa atarım, aklıma geldikçe bir tane ekmek atarım. Bu psikolojideki insanlara da ne olur? Mutlaka yani bu tarzda insanlar zaten köpek vermemek lazım. Verdiğin insan kıymetini bilmesi lazım. Yani o her şey para değil. Parayla dahi vermemek lazım kıymetini bilmeyen insanlara.
Durumlar bunlar arkadaşlar. Zaten şu anda Gürün gitti. Arabanın etrafında gezdi gezdi. Şimdi oralarda geziniyor. Görünüyor mu Özkan? Bizi bekliyor. Oradan da arabaya atlayıp gideceğiz inşallah.
Yürün! Yürün!
Ben yalnız bir gideyim mi Gürün'ün yanına?
Yok yok.
Ha?
Boş ver. Bir şey yapmazlar gene de. Hadi lan. Hadi gidelim o zaman. Arkadaşlar bizden de bugün bu kadar. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Gürün'e baktım da onun için hemen bir afalladım. Görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı günler, kalın sağlıcakla. Yürü. Gel buraya oğlum. Oğlum. Aferin oğluma.